Bunu yapmayan erkek yok ya. Artık ben bunu kabullendim <laughs> yani.
Saçlarınızı kırmızıdan başka renk yaptınız mı hiç?
Evet.
Ne renk yaptınız mesela?
Kırmızı.
Şu an <laughs> sizin tarzınızda kişi daha önce çok fazla binmedi.
<laughs> Şuradan.
Tamam.
Şu yoldan. Bir saniye. Teşekkür ederim.
Bir itirafta bulunabilir misiniz?
İşte o kadar gavat bir adamsa yani ben kabul ederim. <laughs> Hasta oldu, sıcak bir şeyler mi içsem falan dedim, sıcak şarap içeceğim diye. <laughs> Benim şartlarımda kabul ederek benim hayatımda kalmaya devam eder ya da donuna kadar alırım yani.
Artık sen benim ilgimi çekmiyorsun.
Evet, olabilir.
Bana da bakımsız geliyorsun.
Olabilir.
Cinsel eğilimim de kalmadı sana karşı.
Evet.
Var mı aldatan arkadaşınız?
Tabii canım, sabah Ahmet, akşam Mehmet. Aldatmak karşındakinin yetersizliği değil, kişinin karaktersizliğidir. Ben olaya böyle bakıyorum. Yani bir insan hayatıma alıyorsam bitmiştir benim için. Diğerleri ölür yani.
Güzel.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Yeni Osman'a gidebilir miyiz?
Saçlarınızı kırmızıdan başka renk yaptınız mı hiç?
Evet.
Ne renk yaptınız mesela?
Kırmızı.
Şu an kızıl değil mi? Yani kırmızı değil mi zaten?
Sarışın oldum.
Yani böyle absürt bir renk yaptınız mı?
Gri yaptım, yeşil yaptım, mavi yaptım, mor yaptım.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Yanlış anlamayın sakın, tamam mı? Nasıl söylesem böyle yanlış anlaşılmıyor.
Yani her türlü sanırım yanlış anlayabileceğim bir şey.
Yok yok, değil, o kadar değil. Çabuk sıkılan insanlarda genelde bayanlarda bu saçlarında oluyor.
Evet.
Bu bir rahatsızlık boyutuna geliyormuş. Ve genelde bu bipolar bozukluğu olanlarda oluyor.
Evet.
Biliyor musunuz bipolar bozukluğu?
Evet.
Ama siz de yani bayağı konuşmanızda da hiç öyle bir şey görünmüyor. Hiç merak ettim. Ben bipolar hastasıyım da size de öyle bir tanı konuldu mu? Yani siz mesela şu an iyileşmişsinizdir.
Hayır, ben tasarımcıyım. Mesleki deformasyon benimki.
Hmm.
Ben tasarımcı olduğum için yeniliklere açık bir insanım. Yani bu benim rutin sezon kıyafetime de yansır, saçıma da yansır.
Hmm.
Geri geriye dövmelerime de yansır. Yani bazen çok absürt, bazen çok klasik, bazen çok spor. Bu tamamen psikolojiyle alakalı, evet, ama ben de böyle bir insanım zaten.
Ya benim bir YouTube kanalım vardı.
Öyle mi? YouTuber mı olacaksınız? <laughs> Oldunuz mu?
Sanırım oldum. Oldum evet.
Güzel.
Yani düşük de olsam bence oldum sayılır. Ya gerçi düşükten kastım yani kanalımın şu ana kadar 15 milyon izlenmesi var.
Nasıl bir içerik üretiyorsunuz peki?
Ne oluyor? Şu benim güvenlik kameram.
Hı hı.
Ve bunu dünyada yapan ilk kişi bendim.
Hı hı.
Ama ben bir ara bırakmıştım sonra
Beni çekiyor mu şu an? Ünlü olacak mıyım ona göre daha.
o
<laughs>
o sürekli çekimde.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, bu bölümü yayınla o zaman. <laughs>
Kanalda yayınlıyor ama
Benim için bir mahsuru yok yani.
ya ama ilginç bir hikayeniz olsa
<laughs> Yani
olabilir. Mesela bir itirafta bulunabilir misiniz? Şok edecek bir itiraf bölümü yapalım size.
İtiraf et. İnan hiç öyle bir hayatım yok. Yani şöyle söyleyeyim, benim yaşadığımı zaten <laughs> benim çevremin hepsi bildiği için pek itiraf niteliğinde olmuyor yani.
Hmm.
Böyle çok açık yaşayan biriyim. Yani nasıl diyeyim, böyle gizli saklı şeyleri sevmem. Neyse odur bende.
Normalde kimseye göstermem ama size göstereyim. Sadece fragmanı göstereceğim. Ve bu kadın eğer fenomen olmazsa başka da bir şey demiyorum.
Peki bunu size malzeme çıksın diye mi bu işi yapıyorsunuz yoksa?
Ne gibi?
Hani böyle insanlarla diyalogda ben sadece iki YouTuber takip ediyorum.
Yok ben...
Bana hitap eden.
Kimle?
Biri konuşanlar Hasan Can Kaya.
Hmm. Evet.
Sahnesine de gittim.
Değil mi?
Mükemmel bir mizah. Yani birçok insana göre tabii mizah şey oluyor biraz.
Argo.
Argo çok sorun değil ya. Artık kim hangimiz küfür ediyoruz ki günlük hayatımızda yani.
Evet.
O sorun değil de şey, insanlar üzerinden mizah yapıyor ya, bazen çok itici olabiliyor.
Aynen.
Hani kabul ediyorum. Çok normal karşılıyor.
Ama yani o orada canlıya performans sergilediği için yani bazen batırabilirdi yani. Bu normal bir durum.
Evet. Ya çoğunlukla batırıyorum <laughs> zaten.
Evet.
Bir de Uras Benlioğlu biliyorsun. Yurt dışından yeni ürünler getirip Türkiye'de tanıtımını yapıyor işte.
He.
İnceleme kanalı. Bir ara ben de düşünüyordum böyle bir YouTube falan. Sonra çevremdeki herkes YouTube <laughs> kanalı açınca vazgeçtim.
Beceremiyor ki ama çoğu ya. Hemen vazgeçiyor. Yani
Yani ben de çok uğraşabileceğimi zannetmiyorum. Çok sosyal biriyim. Sosyal olmayı çok seviyorum.
bu şey yani 1,5-2 yıllık bir serüven çünkü.
Evet, uğraşamam yani.
Orayı açtıktan sonra aynen. Orayı açtıktan sonra serüveni atlattıktan sonra evet bir para kazanmaya başlıyorsun. Mesela bir anda ben hep doğaçlama videolar çekiyorum. İnerken söylüyorum. Yoksa zaten bir anlamı kalmaz yaptığının.
Peki bana neden söyledin?
Bilmedik belki bir konu zaten sizden konu çıkmayacağı belli.
Neden?
Ya, ilginç bir tarafım yok dediniz işte. <laughs>
<laughs> Hayır dedim, acaba bunu görselde belli ediyor muyum? <laughs> Bakınca anlaşılıyor mu diye.
İlk başta işte bipolardan girdim ya. Belki oradan bir konu çıkar diye düşündüm.
Yok, mesleki ya o. Yani birçok insan evet mesela şey diyorlar, sevgilinden mi ayrıldın, saç rengini değiştirdin falan. Hayır. Benim bir 3 yıllık bir ilişkim vardı. O hep şunu söylüyordu ya, ben her buluştuğumda farklı bir kadınla <laughs> görüşüyorum ya.
Hı.
Yani hani bir sabit kal, takip edemiyorum seni falan diyordu. Hep öyleyim yani. Hani benim için mutlu ya da mutsuz olmam saçımı değiştirmem anlamına gelmiyor.
Mesela ben insanları hep genelde birbirlerine entegre ederek işte bu şuna benziyor. Muhtemelen bunu da bu meslek olabilir ya da bunda da şu rahatsızlık olabilir ya da bunda da şöyle bir özellik, eşdeğer bir özelliği olabilir onunla beraber deyip kıyaslama yapıyorum ve analizlerim genelde tutuyor. Ama sizin tarzınızda kişi daha önce çok fazla bilmedi. Dış görünüşü biraz böyle kopuk Ama konuşması çok efendi.
Kopuk muyum aşkım? <laughs>
Ya kopuk derken biraz başına buyruk.
Sağ ol.
Yani belki yanlış bir
Ya özgür yaşamayı seviyorum yani. Çocuk değilim, 30 yaşındayım artık. Özgür olmak lazım diye düşünüyorum ya. Çok fazla şeyi sevmiyorum. 2 gündür eve gitmiyorum, o yüzden bitmiş durumdayım aslında. <laughs>
Geziyor muydunuz?
Gezmiyordum ya. Hayır, arabam serviste olduğu için iş yerime yakın oturuyor bir kız arkadaşım. Onda kaldım 2 gündür.
Hmm.
Artık bugün çıkıyormuş. Babam da sağ olsun işimi halletti. Bugün artık arabamı kavuşacağım ya. Çok zor. Toplu taşımaya binmek istemiyorum açıkçası. Korkuyorum çünkü.
Arabanızın markası ne?
Citroen.
Sen.
Eliza.
Sevmiyorum valizeyi ya.
Ben çok seviyorum çünkü sürekli kamp yaptığım için bagajı ve <laughs> arkası geniş olması lazım.
Bagajı. Kamp yapıyorsunuz o zaman bu Interrail'ı falan biliyorsunuzdur.
Biliyorum.
Hiç otostop çektiniz mi?
Hayır. Şu sağdan gireceğiz. Buradan değil. Şuradan.
Tamam.
Şu yoldan. Bir saniye. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi şöyle bir şey. Küçük yaştan beri hep arabam olduğu için çok otostopa ihtiyaç duymadım açıkçası. Bu da babadan herhalde.
Peki arabanız olmasaydı yapar mıydınız?
Yapmazdım. Yani ben bilemem ki şimdi bir arabaya biniyorum ama başıma ne geleceğini bilmiyorum.
Bunu yapmak zaten maddiyattan değil aksiyondan geliyor. Yani mesela adamın
Ya ben o aksiyona katılmıyorum ya. Öyle bir adrenalin istiyorsam adrenalin gerektiren sporlar var. Bunları yapabilirim ama otostop çekmek ne demek yani?
heh,
Hani otostop çekiyorsan zaten her şeye razısın demektir benim gözümde.
ya bazı etkinlikler oluyor mesela Interrail grubunda. İşte bilmem ne yerinde kamp oluyor mesela.
Hı hı.
Gidiyorlar. Ceplerindeki parayı sadece eğlenceye ve içkiye harcıyorlar.
Evet.
Ulaşımı bedavaya getiriyorlar. Otostopla.
Ya bana çok mantıklı bir olgu gelmiyor. Çok mantıklı değil yani benim nazarımda en azından.
Ha.
Ben çok böyle insanların kamp yaptığı yerlerde kamp yapmayı sevmiyorum. Benim eğlence anlayışımda gece kulübü olmadığı için genelde böyle dağın tepesinde <laughs> böyle sevdiğim 3-5 insanla beraber mangal rakı yapıp doğayla iç içe olup bu bana daha çok cazip geliyor yani.
Sakinlik oluyor bu. Değil mi?
Hayatımda bir alkolik bir adam <laughs> mevcut. Hatta beni kötü yola düşürüyorsun diyorum. Çünkü onun yüzüne ben de içki içiyorum sevdiğim için. Hasta oldu, sıcak bir şeyler mi içsem falan dedim. Sıcak şarap içeceğim. <laughs> Yani böyle bir adam. O yüzden mantık yönü benim için hayatımdaki insanın kariyeri olur. Çünkü işte ben belli bir kariyer yaptım, belli şeylere eriştim vesaire. Karşımdaki insanı da ben kendimle eşdeğer bir insan isterim.
Ama şey de önemli değil mi? Sizinle uzlaşabilmesi mesela bir konu hakkında tartışmadan önce konuşabilmek çok önemli değil mi?
Tabii ki çok önemli. Saygı zaten burada devreye giriyor. Ben Müslümanım ama benim erkek arkadaşım Müslüman değil.
Hı.
Örnek veriyorum işte ben sağ görüşlüyüm. O komünist mesela şu anki ilişkimden bahsediyorum. Aslında çok iki zıt karakter ama muazzam iyi anlaşıyoruz. Çünkü ortak zevklerimiz çok farklı, çok fazla. O da kamp yap, evet.
Ateist mi o?
Yani ateist derken Allah'a inanıyor ama deist yani aynen öyle.
Deist o zaman. Ama şöyle bir durum var. Ateistleri ben hep iki gruba ayırırım. Birisi çok okuyup araştırıp ateist olanlar var.
Evet o öyle biri zaten.
Eğer öyleyse zaten muazzam iyi bir insandır.
Öyle biri.
Çünkü adamın bir amacı var.
Hı hı.
Doğruyu bulmak. O kendisine göre doğruyu bulmuştur. Belki bize göre yanlış ama bu tip amacı olan insanlar
Yok biz zaten bu konularda tartışmıyoruz. Herhangi bir o da bana müdahale etmez. Ben mesela örnek veriyorum belki bizimle çok bağdaşmıyor ki bağdaşmıyor zaten biliyorum. İşte kandillerde falan Kur'an okurum. Gayet normal anlayışlı bir şekilde karşılar. Hiç rahatsız etmez.
ya zaten şöyle bir durum var işte.
Keza ben de aynı şekilde ona karışmam.
Onu söyleyecektim ben de. Şimdi
Bu arada sol, buradan değil bir dahaki soldan gideceğiz burası şey.
onun amacı doğruyu bulmak. O sonucunda belki yanlışı bulsa da onun bir amacı var. İyi olanı öğrenmek ve o adam zaten zararlı bir insan olamaz sanmıyorum. Ateistlerin çünkü benim dediğim gibi olanları yani okuyup da ateist olanlar genelde çoğu Müslümandan da iyi.
Ya işte bu
Sadece tarih olayında böyle edepsizlik yapanlar oluyor.
yok hayır. Bu yani benim erkek arkadaşım gayet hatta şey söyler.
Saygısız da.
Yani bu konuları konuşmanın doğru olmadığını söyler. Çünkü herkesin inancı ve görüşü kendine. O beni değiştirmeye çalışmıyor. Hani bizim çok kritik konularda çok zıtız mesela ama ortak zevklerimiz o kadar fazla ki yani o da benim gibi kamp manyağı, hızı çok seviyor. Ben motor aşığıyım. O da öyle. Yani o kadar çok ortak zevkler var. Ben hani şey diyorum. Hatta işte biz seninle çok iyi eğleniyoruz falan diyorum. Benle eğleniyor musun falan <laughs> diyor.
Ama
Öyle oluyor çünkü ben eğlenmediğim bir insanla bir hayat süremeyeceğimi düşünüyorum. O benden çok daha aktif biri. Ben mesela haftanın 2 günü eve gidersem iş çıkışında o hiç gitmez mesela yani.
hmm,
Hep gezeyim, tozayım, yeni yerler öğreneyim, yeni yerler keşfedeyim modunda ve ben bunu çok seviyorum mesela. Daha duran bir adamla yapamazdım.
ama
Çok güvenilmez bir sektörde çalışıyor.
bayan kuaförü.
Hayır, prodüksiyon.
Hmm.
Sinema yani.
Peki sizi aldatır mı?
<laughs>
O konuda güveniyor musunuz?
Umurumda değil.
Umursamaz mısınız?
Hayır.
Gerçekten umursamaz mısınız?
Gerçekten umursamam. Gözümle görmediğim sürece umurumda olmaz.
Peki
Gözümle görürsem de terk ederim. Başka bir şey yapmam yani.
hmm.
Ya çünkü o kadar çok erkek ortamındayım ki aslında çok fazla erkek arkadaşım var. Ya bunu yapmayan erkek yok ya. Artık ben bunu kabullendim <laughs> yani. O yüzden sıkmam yani. Hayatımdaki adamı da nereye gidiyorsun, kimle gidiyorsun gibi şeyler sonra.
Peki
Ya çünkü yapacaksa yapacak zaten. Niye ben kendimi üzeyim ki? Adam dönüp bana geliyor <laughs> zaten.
evlendiniz diyelim mesela.
Evet.
Adam bir gün dedi ki ya hanım gel bir konuşmamız lazım.
Evet.
Üsturuplu bir şekilde dedi ki ya ben artık sen benim ilgimi çekmiyorsun.
Evet, olabilir.
Bana da bakımsız geliyorsun.
Olabilir.
Cinsel eğilimim de kalmadı sana karşı dedi.
Evet.
Ama seni de çok seviyorum. Sana bir bağlılığım var.
Evet.
Ama benim de bu dürtülerimi giderebilecek insanlarla vakit geçirmem lazım derse.
Ben de aynı şekilde aynısını söylerim. İkimiz de farklı rotalarımızda hayatlarımıza devam edebiliriz tabii ki. Yani bunda bir mahsur yok.
Bir de yani ikiniz de başka insanlarla cinsel beraberlik yaşarken aynı evde birbirinizi sevebilir misiniz? Eğer kabul ederse bu durumu.
İşte o kadar gavat bir adamsa yani ben kabul ederim. <laughs> Yani.
Vay be. Şu an şok oldum yani.
Ne yapabilirim? Adamın gırtlağına çöküp hayır sen başkası. Ya ben zoraki hiç kimseye hiçbir şey yaptıramayacağının farkında bir insan olduğum için bunu da çok zorlamam yani. İnsan evlendikten sonra da gönlü başka birine kayabilir. Bunu insan gibi gelip söyleyip boşanabilir yani.
Peki onunla devam etmenizin sebebi şey mi olur? Size olan gönül
Zengin bir adamsa parası olur.
ilişkisi değil yani. Sizi sevmesi
Bana öyle yapan bir adamı sevemem zaten ya.
ama sonuçta bu durum olabilecek bir durum. Yani birçok ilişkide de şu an yaşanıyor aslında.
Evet olabilir. Yani bunu bana söylüyorsa ya beni benim şartlarımda kabul ederek benim hayatımda kalmaya devam eder ya da donuna kadar alırım yani.
Söylenmiyor ama.
Bu kadar basit.
Vay. Siz de çok para gösteriyorsunuz.
Para göz değil, benim param var zaten.
<laughs>
Olay o değil ama bana bu kadar aşağılıkça davranıp beni bu kadar değersizleştiren bir adamın da yani parayı da karılara bırakmam yerim yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bakın yanlış anlıyorsunuz.
<laughs>
Bir dakika. Şimdi bu aslında karşısındakini aşağılamak değil.
Bu bir aşağılamaktır. Hayır.
Ya niye?
Şimdi ben seni seviyor, seninle sana bağlıyım.
Şimdi mesela adam sizle bir sorunu paylaşıyor.
İşte sen benim annem, amcaoğlum.
Ama öteki türlü aldatacak.
Ben onun amcaoğlu muyum yani hayatımda?
Şimdi bir şey söyleyeceğim bakın. Şimdi sizi aldatması mı daha acı verici yoksa size paylaşıp bir sonuç aramak mı daha önemli? Şimdi mesela siz bu
Benimle paylaşması acı verici.
<laughs>
<laughs> Sağdan soldan gireceğiz.
aldatabilir ama bana anlatmasın diyorsun.
Ya ben görmediğim sürece sorun yok dediğim gibi yani. Ben çok umursamam ya hani. Ne yapayım, aldatıyorsa, benden ilgisini eksik etmiyorsa aldatabilir yani.
Vay be. Helal hoş olsun ha. <laughs> Var mı aldatan arkadaşınız hiç?
Kız arkadaşım mı?
Evet.
Tabii canım, sabah Ahmet, akşam Mehmet takılıyorlar ya.
Ya sevdiğini, gerçekten sevdiğini aldatan bir arkadaşın var mı?
Evet var. Kız Sevgilisinin elini bile tutmuyor ki beni yanlış anlamasın diye ama oradan çıktıktan sonra başka biriyle beraber <laughs> oluyor.
Nasıl yani? Sevgilisinin elini niye tutmuyor?
İşte sevgilim beni yanlış anlamasın, hani ben öyle bir kız değilim. <laughs> O kadar çok çakallar var ki.
Wow.
<laughs>
Peki siz hiç aldattınız mı?
Ben aldatmadım, hayır.
Delikanlı. Hiç.
Ya bana göre şöyle söyleyeyim, son sözüm bu olsun. Aldatmak karşındakinin yetersizliği değil, kişinin karaktersizliğidir. Ben olaya böyle bakıyorum. O yüzden ben karaktersiz bir insan değilim. Allah karaktersizlerle de denk getirmesin. Kendi halimde bir insanım yani. Bir insan hayatıma alıyorsam bitmiştir benim için. Diğerleri ölür yani.
Güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Şöyle vereyim.
Yayınlayayım mı?
Yayınlayabilirsin istediğin kadar, <laughs> sorun yok.
Bu arada son bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Oje renkleriniz de saç renginiz uyum sağlamıyor.
<laughs> Ama ben tasarımcıyım, zıtlığı seviyorum.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın. <laughs> Al beni rüzgar götür yar.